Biz şehirleşmedik, betonlaştık aslında. Yani gelişmiş ülkelerin şehirleşmesine baktığımız zaman bir de bizim ülkemize baktığımız zaman arada ciddi fark var. Tabii bunların arasında şöyle bir şey de var. Biz hani tarih olarak çok geçmişe dayalı bir yerleşime sahip olduğumuz için de şehirleşmek çok da kolay değil. Ama yeni şehirleşmeye açılan bölgelerde en azından bunu başarabilirdik diye düşünüyorum. Şehirleşme dediğiniz zaman daha yeşil alanlar, aynı konut sayısına sahip ama daha yeşil alanlar üretebiliriz. Yüksek katlı binalar, düşük katlı binalar. Bunları belli bir kategorize koyarak belli bir bölgede yüksek binalar, belli bir bölgede düşük katlı binalarla bunların yapılmış halleri dünyada fazlasıyla var örnekler. Yani biz bunu tekrardan keşfetmemiz söz konusu da değil aslında. Birçok bölgeler planlarını tamamlamış, betonlaşma tamamen söz konusu olmuş. Burada kentsel dönüşüm, biliyorsunuz ülkemizde bir kentsel dönüşüm fırsatı yaratıldı aslında. Çünkü mevcut eski binalar olanlar için bir fırsattır bu. Tabii bu fırsat yaparken maalesef biz bina dönüşümleriyle çok meşgul olduk. Kentsel dönüşümlerle pek fazla meşgul olamadık. Yani binayı yıktık, eski binayı yıktık, yeni bina yerine yaptık. Alanya gibi bir yerde işte dağın yamacından en tepesinden başlayarak denize doğru açılan yollarımız olsaydı mesela, insan caddede yürürken bunun dünyada örnekleri var. Karşınıza deniz mavisiyle birlikte yürüyebilirsiniz. Ama maalesef şu anda baktığınız zaman 150-200 metre ilerinizi dahi göremiyorsunuz. Neden? Betonlaşmadan dolayı.
Geçtiğimiz 50 yılın da bir birikimini bugün görüyoruz. Tabii bu hızlı artan göç artışıyla birlikte ciddi bir yapılaşma, kontrolden çıkmış bir yapılaşma da mevcut.
Hem plan tadilatları, bu hızlı kentleşme, hızlı göç aynı zamanda yeşil alanları baskı altına almaya başladı. Bir kere yerel yönetimlerin kent merkezinde kentin en önemli alanları olan bu yeşil alanlara çok ciddi sahip çıkmaları gerekir. Yani burada hatta Andızlı mezarlığını bile söyleyesim geliyor. Yani bu kadar yoğunlaşma içerisinde gelecekte o alan bile kaldırılma kaygısını açıkçası insanlarda oluşturmakta. Yani şehrin aslında çok kıymetli değerleri var. Ormanla, dağlarla, denizle iç içe bir şehir, çok şanslı bir şehir. Ormanların hızla yok olmaması için her türlü gayreti hem biz kentliler olarak hem de yönetimler olarak üzerlerine düşen gayreti göstermeliler. Birçok yeşil dokunun bu baskı altında kaybolma endişesi var. Dolayısıyla biz bunun önlenmesi için önce yerel yönetimlerin bunlara taviz vermemesini istiyoruz. İyi bir planla hem ulaşım sorunlarının çözüldüğü hem de bu hızlı betonlaşmanın önüne geçildiği bir sürecin izlenmesini istiyoruz. Tabii bu hızlı betonlaşma da birçok sorunu beraberinde getirmekte. Yani sadece görsel kirlilikle birlikte sosyolojik ve toplumsal sorunların da odağı durumuna getirmekte.
Antalyalı adına, Antalya adına korunması gereken alanlardır. Bu noktada da hem bizim meslek odamız, İnşaat Mühendisleri Odası, hem diğer meslek odalarımız mutlaka ve mutlaka buraların ranta kurban edilmemesi anlamında ellerinden gelen her türlü çabayı sarf edeceklerdir. Evet, tabii kentsel dönüşüm bizim kanayan yaramız esasında. 6306 sayılı kanunla yürürlüğe girdi. Kentsel dönüşümün önü açıldı. Fakat özellikle şu anda uygulanmakta olan parsel bazındaki kentsel dönüşüm projeleri maalesef kentsel dönüşüm kanunun ruhuna aykırıdır. Ve üstüne üstlük, yani kentsel dönüşüm adı altında binalarımızı yenilerken maalesef birçok sorunun da meydana gelmesine neden olmaktadır. Dolayısıyla parsel bazındaki kentsel dönüşümlerin bir an önce durdurulması lazım. Daha büyük mahalleler bazında, bölgeler bazında düşünülmesi ve projelendirilmesi gerekiyor. Yani kentsel dönüşümün şu andaki yapılan, uygulanan kentsel dönüşüm adı altında yapılan projeler beraberinde ciddi bir nüfus yoğunluğu getirmektedir.